Şarkısıyla geldi ama yepyeni bir şarkı daha yapıp geldi. Çok kısa sürede ardı ardına hiç durmaksızın projeleri olan ve her gün başarısına başarı katan, yakışıklı mı yakışıklı, güzel mi güzel, sempatik mi sempatik, anlattıklarını defalarca dinleseniz defalarca bıkmayacağınız muhteşem sesiyle, muhteşem kalbiyle Doğukan Medetoğlu bizlerle.
<chuckles> Hoş buldum Zeynep'ciğim ya.
Hoş geldin Doğukan.
Çok güzel sözler söyledin. Teşekkür ederim.
<laughs> Nasılsın?
<chuckles> İyiyim, sağ ol. Sen nasılsın?
Ben deyim çok ama çok şıksın.
Ya, teşekkür ederim.
Yani her zaman çok şıksın ama bugün sana bayıldım. Bak böylece ver, böylece giyer burada otururum yani şu anda.
Ya.
Evet, hepsini giyerim yani.
E, bir de şimdi seninle başka paylaşımlarımız da oluyor. O yüzden sana özenli gelmek istedim.
Vallahi bayıldım, bayıldım. Kolyene ayrıca bayıldım. Zaten senin takıların...
Ayna.
Ya bak buradan onu o kadar fark edememişim.
Evet, ayna.
Aynası var, çok tatlı. Ya o kadar güzelsin ki her zaman çok özenlisin bu arada. Yani hani gecenin ikisinde de Doğukan'a bir şey yapsan Doğukan o saate uygun şıktır yani. Ee, işine olan saygından, kendine olan saygından aslında bunlar.
Evet, kendime olan saygımdan. Evet, evet. Seviyorum bir de. Yani güzel gözükmeyi seviyorum.
Evet. E zaten sen kötü gözükemezsin.
Ya, teşekkür ederim.
Yani bunu arkadaşım olduğun için söylemiyorum ama sen zaten kötü gözükemezsin Doğukan'cığım.
Hı hı. Ya, çok teşekkür ederim.
Her halinle çok güzelsin.
Çok iyi geldi bana şu an.
<laughs> Doğukan, burası şu aşama övme aşaması.
<chuckles> Öyle mi?
Evet, övme bölümündeyiz şu anda.
<chuckles>
<laughs> Evet, biz bu arada yani biz bu arada böyle birbirimize ay sen güzelsin, ben güzelim falan diye böyle.
Gerçi seninle hep öyle bir diyaloğumuz var. O yüzden çok iyi geliyorsun bana enerji olarak. Evet. Evet ama yani baksana karşımda prenses gibi.
Çok teşekkür ederim.
Yani inanılmaz.
Ben de sizler için efendim ve izleyicilerimiz için hazırlanıyorum. Yine kendi koleksiyonumdan bir parça giydim bugün.
Ya, çok güzel.
Böyle iki parça alt üst. Ee, ben de çok seviyorum.
İnsanın kendi koleksiyonunun mankeni olması da ayrı bir avantaj galiba.
Yani tabii çok güzel bir şey. Kendi markanın ürünlerini giymek.
Evet.
Hatta takılarım da şey, e, Yusuf, Yusuf'un.
Yusuf Dirik.
Acaba bir şey soracağım. Sen şu kolyeleri klibine takmış olabilir misin Doğukan? Bak bakayım.
Vallahi bir iki tanesi olabilir.
Galiba biliyor musun?
Olabilir.
Şu an fark ettim.
Olabilir. Bir de ben de kolye hastası olduğum için o getiriyor bana.
Evet, galiba bu kolyelerden bir iki tanesini sen taktın. Belki şu kulağımdakini bile takmış olabilirsin.
Olabilir. Evet, olabilir.
Evet, bak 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 şu anda çıktı.
Evet, olabilir.
Yüzüklerimi falan da takmış olabilirsin.
Ni- Nisan'da bir projem daha çıkacak, o full kolyeli. İçinde kesin vardır onlardan biri.
Kesin vardır, kesin vardır.
<chuckles>
Galiba bunlardan birini de kullandın klibinde sen de.
Olabilir, olabilir. Evet, olabilir.
Hatta e, ben de çok severek kullanıyorum. Hiç geri vermek istemiyorum ama artık verme zamanım geldi.
Ortak noktamız o.
<laughs> Yusuf Şandırı'ya da buradan öpücüklerimizi gönderiyoruz.
<laughs> Selam.
Bence Türkiye'deki en ama en ama en başarılı stylingçilerden biri.
Evet, benim de yıllardır arkadaşım zaten, çok rahat çalışıyorum.
Var mı üstüne? Yani üç dört kişi daha var maksimum.
Evet, bir de çok genç ya, o yüzden, eee, çok güzel bir enerji akıyor. Karşıdakini de anlıyor. Yani çok çok uyumlu yani, evet.
Çat çat çat. Çok uyumlu gerçekten.
Bir de dinliyor seni. Öyle ki kendi dediklerini illa böyle olacak demiyor yani.
Evet. Evet, yani açık kapı da bırakıyor ama zaten inanılmaz güzel looklar hazırlıyor.
Evet, kendi tarzını Evet, evet.
Hemen bir, iki, üç, dört, beş tıkır tıkır giyiyorsun ve devam ediyorsun.
Aynen.
Bugün gerçekten çok şıksın. Bunu tekrar söylemek istedim.
Bu benim dolabımdan. <chuckles> Evet, evet.
Dolabından mı? Bu arada kalpte kalanlar dedin.
Evet.
Muhteşem bir şarkı oldu. Klibin, e, stylingin hepsi birbirinden çok güzel. Bu arada çok da enteresan bir şey oldu.
Evet, aynen onu da anlatalım.
E, bu kliple ilgili. Ama ben diyorum ki önce klibi izleyelim.
Evet.
Şu kliple ilgili enteresan hikayeyi e, klipten sonra anlatalım.
Anlatalım.
Ve birazcık birazcık heyecan uyandırsın diye düşünüyorum.
Olur. Süper. Bence de. Aynen.
Değil mi? Ee, o zaman şimdi kalpte kalanlar diyelim hep beraber.
Hadi bakalım.
Ondan sonra şu güzel rengarenk cıvıl cıvıl klibi hep beraber izleyelim.
Hadi izleyelim.
Hadi o zaman Doğukan Medetoğlu'ndan Kalpte Kalanlar. Gel bir de yakınlardan bak.
<chuckles>
<laughs> Herkes benim kadar şanslı değil tabii. Böyle yakınlardan bakamıyor.
<chuckles> Sen en yakınlardan baktın.
Bu klip, ben bu klibe o kadar yakından baktım ki böyle gece artık üç müydü, <laughs> kaçtı bilmiyorum.
<chuckles> Evet. üç dört sabahladık bayağı.
Sabahladık. Biz sabahladık, tamam, problem yok. Sabah birazcık geç kalktık ama Doğukan sabah klibe gitti.
Klibe gittim. Evet.
Çünkü e, provaya yedide geldi.
<chuckles>
<laughs> Ondan sonra. Bu arada e, klibin e, kostümlerinin tasarımcısı aslında ben değilim. Şimdi böyle anlatınca yanlış anlaşılmasın.
Tabii.
Tasarımcısı Güler. E, Güler Baysal, sevgili Güler Baysal çok başarılı bir zaten tasarımcıdır.
Güler Baysal. Çok, çok.
E, hem Avrupa'da da bilinir, e, hem Türkiye'de de bilinir.
Evet.
Birçok yerde de büyük defileler yapar.
Aynen, Beyrut'ta.
Gerçekten Beyrut'ta, bu o taraflarda aslında, Beyrut taraflarında daha da popüler bir tasarımcı.
Aynen, aynen. Aynen, aynen. Orada çok popüler. Evet.
Senin kıyafetlerini hazırladı ama onun şu anda böyle bir e, atölyesini taşıma e, trafiği olduğu için benim atölyemde dikmiştik o dönemde.
Evet, evet.
E, benim orada yapalım dedik ve Doğukan geldi.
<chuckles>
<laughs> Biz tabii haldır haldır dikerken ben tabii yine dayanamayıp o samimiyetimize güvenerek bir iki yere karışmıştım ama tabii ki buna Güler izin verdi.
Evet, evet ama çok güzel, güzel dokunuşlar.
Güler izin verdi.
Aynen.
Sen izin verdiğin için birazcık fikrimi söylemiştim. Birazcık güzel dokunuşlar oldu.
Evet.
Çok güzel bir klip oldu. Yani o morun içindeki yeşil, o griler.
Evet ya.
Bu arada bir tasarımcının daha o sarı bir ceket var.
Eee, sarı ceketle, eee, İspanyol paça pantolon da Nova Salmanova tasarımı.
İnanılmaz güzel. Yani inanılmaz güzel.
Aynen.
Hatta diğer tasarımlar da çok güzel.
Çok yetenekli ve genç, çok genç bir kız o da. Eee, yirmi, eee, yirmi yaşında. Eee, Vakko Esmod mezunu.
Evet.
Yani çok başarılı ve geliyor o da gümbür gümbür.
O gümbür gümbür geliyor. O gün tanışmıştık. O da gelmişti benim showroom'uma.
Evet, evet. Aynen o da gelmişti.
Dedim yani ne istersen gel burada dik yani. Kıza bayıldım. O kadar yetenekli, o kadar başarılı.
Ben onu tesadüfen Instagram'da denk geldim.
Hı hı.
Bir arkadaşımın, eee, bir arkadaşım onun kataloğunun çekiminde, eee, yer almıştı.
Hı hı. Sakın markayı verme bir daha.
Ha, marka verdim mi ya?
Hı. Evet, ağzından kaçtı.
<chuckles>
Sonra yine söyleyeceksin diye korktum. Evet.
Ha, şey, okulun ismini söyledim ya, marka ha şey, <chuckles> eee, a sonra ulaşıp ben, eee, ulaştım ve sonra buluştuk ve o şekilde çalıştık.
Evet. Hı hı, hı hı. <chuckles>
Yani ben buldum aslında ve ta- tamamen tasarımını beğenerek ulaştım.
Çok güzel.
Yani yaptığımız bir ürün bizi birleştirmeye tamamen yaradı yani, sebep oldu gerçekten.
Sebep oldu aslında. Çok da güzel oldu. Bu arada evet, kolyeleri klibinde kullanmış. Klip esnasında tekrar bulduk.
Evet.
Evet, şunları kullanmışsın sen de.
Evet, evet onlar.
Çok da sen bunların içine bir de gümüşler falan da karıştırıp falan böyle çok güzel oldu.
Gümüşleri, altınları karıştırdım, evet. Seviyorum o karışımı.
Bu arada o gri takım var ya, hani şöyle pileli pantolonlu.
Evet, saten.
Evet, Güler izin verdiği gün Güler'e soracağım. Aynısından kendime dikmeye şu an bir kez daha karar verdim.
Değil mi?
İnanılmaz güzel ya, çok güzel. Gerçekten ayakkabılarının hepsi birbirinden güzeldi.
Onlar da hepsi dik, özel üretildi.
Özel üretildi.
Yani bütün derisinden, tabanından hepsi benim isteğime göre yapıldı. Oradan yani teşekkür ederim. Ferhat, o da Ferhat Erdebil arkadaşım yaptı.
Hı hı.
Ayakkabı tasarımcısı o da.
Çok güzel ayakkabılar. Hatta bir tanesi de şu an klipte giydiklerinden bir tanesi de ayağında.
Buradan Ferhat'a da selam. Evet.
Ee, çok güzel.
Aynen.
Gerçekten her şeyini tasarlattın aslında.
Evet, tepeden tırnağa.
Hiç hazır, hazır ürün böyle kullanmadın.
Yok. Aynen.
Çünkü bu sende yok değil mi? Bu senin hamurunda yok böyle. Alayım o z markasından da giyeyim yok yani dört harfli.
Ya ben gerçekten evet hiçbir zaman o, e, düşünce yapısında olmadım. Ee, hep özel olsun istedim. Yani ben konservatuvar dönemlerinden beri her sene sonu gösterisinde ya da yer aldığım her müzikal konserde hep kostümlerimi diktiririm ya da özel bir tasarım bulurum yani. Özen gösteriyorum ve finalinde de hep şu çocuk, şu sarışın çocuk, Doğukan, ya hep bunu dedirttirebilecek o farkındalıkları açıkçası o imzaları hep atarım yani. Özenmeyi seviyorum. Yani zaten bu işin gerektirdiği bir şey bence bu.
Yani aslında özendiğin kadar ve göründüğün, yani styling ve ko-, kostüm ve kıyafet bu tarz işlerde o kadar önemli ki. Çünkü şarkı akılda kalmışsa kıyafet akılda kalıyor.
Kesinlikle.
Kıyafet akılda kalmışsa ayakkabı akılda kalıyor.
Evet, ben hepsi akılda kalsın diye uğraşıyorum işte.
Saç akılda kalıyor. Ama sende bu bir, e, bütün bir, e, bütünlük var yani. Hani saçın, yani o saçının bile o düşmesini sen planlayıp yaptığını mesela ben şimdi backstage'de olduğum için biliyorum ve hissediyorum.
Hissediyorsun değil mi? <laughs>
Hani oradaki o saçı, aa saçı düşmüş düzeltmemişler değil yani. O saç düşürülmüş bir saç mesela. Ya da işte o ıslaklık, evet o terlemedi arkadaşlar, o ıslak mesela.
Evet, evet.
Yani hani, hani böyle, böyle şeyler bazı kliplerde biliyoruz ki yok yani.
Tabii, tabii, tabii.
Görmemişler, gözden kaçmış ama sende öyle bir şey yok.
Bir de yazıp çiziyorum hepsini ben. Yani mesela o saten takımda ıslak saç olacak, altında bu olmalı, ee, işte orada şu hareketleri yapmalıyım falan. Yani hepsini ben planlıyorum. Tabii doğaçlama her şey değişiyor. O çok tatlı oluyor üstündeki o doğaçlama ama bir alt bazı ben kesinlikle planlıyorum yani.
Peki Doğukan, hayatında her şeyi planlıyor musun?
Ben her sabah yazarım günümü, evet.
Gerçekten mi?
E, hatta abartıp hafta başı haftayı yazarım, gün günde günleri yazarım. E, bu çok uzun gibi geliyor olabilir şu an kulağa ama çok uzun sürmüyor bu.
Evet. Şu an biz, eee, birbirimize <chuckles> baka kaldık, inanamadık.
Bakıyorsunuz, a, baka kaldınız. Hiç uzun sürmüyor.
Adını unuttum çocuğun.
Yani, e, mesela pazar günü, e, akşamından yatmadan ya da pazartesi sabahı bu hafta bunları yapacaktım diye yazıyorum.
Yazıyor musun?
Ee, ve yaz sen de. <laughs> Sonra da günlerimi yazıyorum ve e, tik ata ata günü final yapıyorum. Sporuma kadar yazıyorum.
Bu senin
Yani şu saatte de spora gideceksin.
Şaka yapıyorum. Peki yediğini içtiğini yazıyor musun? Şunu yiyeceğim, bunu yiyeceğim falan.
Yediğim içtiğimi yazmıyorum. Bir ara diyet yaptığım bir dönem yazıyordum. Artık o o kadar oturdu ki hayatıma. Yaşam, yani artık yaşam tarzım olduğu için artık yediğimi içtiğimi yazmıyorum. Ama planlarımı yazıyorum. Kısa süreli yani.
Gerçek.
Hani uzun süreli plan yazmıyorum.
Hı hı.
Ondan vazgeçtim.
Daha önce daha uzun süreli mi yazıyordun?
Daha uzun süreli de yapıyordum hani. Gerçi o bir totem gibi oluyordu biraz da hani bu ol, ol, olacak. Bunun için bu olacak diye. Artık ondan biraz vazgeçtim. Biraz daha doğala bıraktım, akışa. Bu daha iyi geliyor bana şu an akışta olması. Ama haftalık ve günlük programlarımı planlıyorum.
Şimdi ben sana çok kısa bir günümü anlatayım. Arabaya biniyorum işe gitmek için. Kendimi bir anda Bebek'te Star bir bar kahve markasında bulup oradan arabayla ofise gidiyorum.
Marka söylemeyelim. <laughs>
Sonra oradan bir toplantı için arıyorlar. Diyorum ki hemen geliyorum.
Hı.
Çünkü biliyorlar ki ben hemen gidiyorum. Hemen gidiyorum. Oradan, e, tekrar, e, provam olduğu aklıma geliyor o esnada. Hemen showroom'a provaya dönüyorum.
Hı.
Sonra öbür provayı yapıyorum. Oradan oraya. Hiçbir planım, yani tabii ki bir planım ve saat şeyim var ama yani böyle araya sürekli bir şey sokabiliyorum.
Spontane daha çok.
Dün mesela işte üç tane arka arkaya toplantım vardı ve geç çıktım işten. Ondan önceki gece de bayağı on bir buçukta falan çıktım. Yine sevgili Fatih Ertür, e, bir albüm yapıyor. E, onun kıyafetlerini hazırlayacağız. Onun için çalıştık falan biraz. Böyle Nükhet Duru vardı dün.
Hı hı.
Ondan sonra dün böyle bayağı işte o gitti, o geldi. O böyle sürekli bir, bir sanatçıya giderken kapıda merhaba şekerim deyip o iniyor. O merhaba tatlım deyip o çıkıyor falan, böyle bir gündü. Ben arada kendime planlar falan yap-, koy-, yapıyorum yani. Onlar orada konuşurken ben böyle tamam ben buradan şimdi çıkarım şunu yaparım falan diye böyle.
Hı.
Hani o kadar şeyim yani.
Ya tabii doğaçlama değişebiliyor bu planlara sadık kalmaya ne kadar çalışsam da trafik oluyor, spor uzuyor, çat toplantı çıkıyor, gidiyorum. İşte ya Doğukan'cığım şu vardı bir gelir misin diyor mesela stüdyoda çalıştığım o anki arkadaşım.
Hı hı.
Fırlayıp gidiyorum. O, yani o tabii esneyim tabii ki ama yapamadığımı bir gün sonraya tekrar copy paste kaydırıyorum mesela.
Esneksin yani.
Yani bilgisayarda yapıyorum bu programı.
Yapacaksın. O zaman bu bence senin başarın ve bir günde çektiğin klip sayınla <chuckles> eee, rekora imza atan bir sanatçı olduğunu bence söyleyebiliriz.
Evet. <laughs> Evet, artık itiraf edebilirim bunu galiba.
Evet. Bir günde kaç klip çektin?
Bir günde altı çektim. Bunu çok normalde dillendirmeyecektik biz. Ee, hala da çok detaylarına girmeyeceğim. Ee, ama altı, yani hem pandeminin verdiği bir durumdan dolayı, çünkü kırk kişilik bir ekibi sosyal mesafe e, kurallarında toplamak çok zor oluyor bu dönem. E, yasaklar biliyorsun başlıyor, sürekli izinler, yani biraz teferruatlı bir durum.
Hı hı.
Hem daha sık iş çıkarabilmek adına e, Hem de sağlık e, mevzularına dikkat edebilmek adına böyle bir işe giriştim. Altı projeyi bir günde bitirdim.
Yani sana bunu, sana bunu niye söyletmek istedim biliyor musun? Aslında bundan bahsetmek istemediğini çok iyi bilen biri olarak arkadaşımın ince, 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 ince teline, ince bam noktana basıp söyletmek istedim.
<laughs> Evet. Herkes ayaklansın da istemiyorum. <laughs>
Bu çocuğu takip edin arkadaşlar. Bu çocuk günde altı klip çekebiliyor. Yani her şey sıralı, yazılı, düzgün nizam. Bugün çıkacak, yarın çıkacak klibini bugün istersek pat diye verebiliyor falan.
Evet, evet.
Bundan sonraki klibinin çıkış tarihi ve günü belli. Her şey belli.
Her şeyi
Görüşmek istediğiniz anda size hemen yazılı e, bir tarih verebilecek kadar samimi, <chuckles> içten, çalışkan, ekibine son derece cömert, e, daha ne olsun. O zaman ilk kez diyoruz değil mi?
daha ne olsun. Evet. Evet, ilk kez.
Milyon T V'de bugün yeni şarkını, klibi, e, hatta şarkıyı da ilk kez duyacağız, klibi de ilk kez duyacağız.
Aynen. Klibi. İlk kez. Hatta şarkıyı da ilk kez duyacaklar. Tabii. Aynen, aynen.
O zaman da hayırlısı diyelim şimdiden.
Hayırlısı olsun.
E, hayırlısı olsun diyelim.
<laughs>
Peki şarkının adı da zaten Hayırlısı. E, o zaman hep beraber şu Doğukan Medetoğlu'ndan bir günde altı klip nasıl çekilir?
Hayırlısı.
Hepsi nasıl bu kadar muhteşem olabilir? E, hayırlısı. Yine muhteşem bir şarkı.
Evet.
E, yine e, diyorsun ki bu şarkıda, hani şarkıyı söylerim. Sadece kendime baktırırım.
Evet, gözlerimle anlatırım.
Gözlerimle anlatırım. Böyle oturursunuz, böyle ekrana yapışırsınız. Beni izlersiniz.
Evet. Sözü müziği bana ait yine. Ee, her şarkımda olduğu gibi. Ee, bu projede bir konsept yaratmak istedim açıkçası Zeynep.
Hı hı.
Yani Kalpte Kalanlar çok hareketli bir şarkı biliyorsun.
Evet.
Çok trend bir şarkı bir de yeni ve biraz aslında farklı bir pop.
Şıkır şıkır, danslı, trend bir şarkı. Kalpte kalanlar, akılda kalanlar yani aslında.
Evet, evet.
Yani akılda kalıyor.
Ya biraz riskli de bir şarkı aslında.
Hı hı.
Çok alıştığımız pop da değil. Biraz daha e, Avrupa'yı bir şarkı aslında sound olarak da. E, hemen arkasından bir buçuk ay sonra e, bu hayırlısıyla başlayan Yanınızdayım gibi diye bir konsept düşündüm ben. E, izlediğimiz klipte başlıyor ve bitiyor. Asla edit ve montaj yok.
Ha, bir kere de çektiniz bunu.
Başladığı gibi bitiyor. Bütün dört klipte öyle.
Hı hı.
Dört klipte de farklı ama aynı tasarımın aynı tasarımın farklı renklerini giydim pastel tonlarda.
Farklı renkleriyle.
Dinlendirici bir görsel var. Ee, arkada bir ışık oyunları değişiyor, renkler değişiyor işte dördünde.
Hı hı. Hı hı.
Ee,
Şuranda kocaman bir şey var. Sen şarkı söylüyorsun.
aynen, kocaman bir şey önünde.
<chuckles> Evet.
Başlıyor, bitiyor. Bu böyle ayrıca duygusal bir konsept. Yanınızdayım gibi hissettirilmesi için de hem işitsel olarak hem görsel olarak çok sade bir konsept yaratmak istedim. Ee, o yüzden dört şarkı bu şekilde E, farklı farklı yayınlayacağım ayda bir.
Vallahi şimdiden hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkürler.
Ee, yolu bahtı çok açık olsun. Çok güzel bir şarkı olmuş.
Teşekkürler.
Çok gerçekten samimi bir şarkı olmuş. Gerçekten evet şu an yanımdasın. <laughs> Hani iğrenç bir espri oldu ama gerçekten yanımdasın ama gerçekten yanımızda olmuşsun.
Evet. <chuckles> Evet, değil mi?
Ee, onu bize geçirmişsin. Ben bir yandan şarkıyı dinlerken bir yandan gelen mesajları okudum.
Hı hı, hı hı.
Ee, okumaya devam ettim. Hem e, sevgili Yaşar İpek'le ilgili de hala mesajlar geliyor. Çok güzel bir programdı diye. Hem de seninle ilgili de mesajlar aldım. Ee, çok yakışıklı olduğunu yazmışlar.
Ya teşekkür ederim.
Ee, evet, e, çok tatlı olduğunu ve çok yakışıklı olduğunu e, yazmışlar. Güzel şeyler yazmışlar, yorumlar yazmışlar. Hatta onlara bazılarına cevap da verdim bu arada.
Teşekkür ederim. <chuckles>
Senin konsantreni bozmak istemedim.
Hı hı, hı hı.
Ee, canlı canlı şarkı söyler mi demişler ama o şu anda bilmiyorum. Böyle bir hazırlığın yok ve böyle bir ekibin yok.
Evet, mırıldanırım.
Hani mırıldanmak istersen o zaman izleyicilerimizin de e, gönlü olabilir. Ama şimdi galiba bir reklam aramız var.
Tabii, tabii. Aynen, reklamdan sonra.
Ha, daha değilmiş.
Ha.
Tamam. O zaman sen şöyle minicik bize bir şeyler mırıldansana.
Tabii mırıldanayım. Ee, Bunca Zaman'ın nakaratını mırıldanayım. Bunca Zaman da Kalpte Kalanlardan bir önce çıkardığım şarkıydı iki bin yirmi yılının başlarında.
Tamam. Şarkı.
Pandemiden bir ay önce. Yani şarkı çıktı, promosyonu başladı.
Talihsizlikler ülkesinde
Mart, Nisan, Mayıs konserlerim takvimleri oturdu. Pandemi oldu ve şarkımı promosyon yapamadan, sahnede bir kere bile söyleyemeden pandemiyle kucaklaştık.
yazdık. O zaman biz de sana, madem şarkını sahnede bir kere söyleyemedin, televizyonda söyleme imkanıyla
<chuckles> Evet, o yüzden, e, ilklerin programı oldu. Şu an Bunca Zaman'ı da ilk defa programda söylüyor olacağım yani.
ilklerin programı. Süper, süper. O zaman şöyle ilk defa bizim programımızda şöyle bize özel e, söylersen eh, biz de Yunus'la birlikte çok mutlu oluruz.
Aynen. Tabii, tabii. Seve seve Bunca Zaman. Tabii ki hemen mırıldanıyorum.
Hadi.
Bunca zaman yalan, sevgime acıyorum inan. Seninle kirlenen zaman güzel geçebilirdi. Boş verdim dayan aman, kötü söze bile değmez o inan. Kendini kandıran kandırılan mutlu olabilir mi?
Bravo!
Romantik bir şarkı bu da, aynen.
Ya evet.
<chuckles>
Sen de bayağı romantiksin değil mi bu arada?
Ben hem romantiyim hem deliyim. <chuckles> İkisi bir
Aslında evet ya, aslında hepsi var. Şimdi bak romantiksin derken deli olduğunu da biliyorum falan yani.
Evet, hem de eğlenceliyim.
Hani çok da eğlenceli.
İkisini bir yandan göstermeye çalışırken de bir kafa karışıklığı yaratıyor olabilirim ama ikisi birlikteyim. O yüzden bir tanesini göstererek devam edemeyeceğim.
O yüzden çok iyi anlaşıyoruz. Ben de mesela çok romantiyimdir ama hani deliyimdir de yani. Hani böyle hep de böyle değilimdir yani.
Evet, evet. Değilsin tabii.
<laughs> Çıtı pıtı çıtı pıtı değilimdir yani.
<chuckles>
Biraz önce böyle tıkır tıkır yürüyünce herkes peş, peşinden koştu.
Ya ha- hayat zaten böyle.
Bazen öyle olabilir.
Güldüğümüz, eğlendiğimiz kadar, e, duygusal anlar yaşadığımız, ya bu iki anların birleşimiyle aslında biz oluyoruz.
Aynen.
He, sürekli gülemeyiz, sürekli üzülemeyiz. Sürekli bir melankoli de iyi gelmez. Sürekli eğlenmek de iyi gelmez. Bence bu bir bütün. O yüzden e, olduğumu yansıtmaya çalışıyorum. Duygusal düşündüğüm anda duygusal şarkıyla devam ediyorum. Enerjik hissettiğimde de kalpte kalanlar gibi çıldırıp dans ediyorum. O yüzden ben sürekli çünkü yorum aldığımda abi niye duygusal şarkı değil? İşte mesela bir şarkımda kendine geldiği bir şarkım vardı, çok hareketliydi.
Hı hı.
Ondan sonra bir duygusal çıkarma, abi niye hareketli çıkarmadın, çok iyiydi. Sürekli böyle bir istek halinde ama işte sıra sıra.
İşte. O istekler maalesef bitmiyor. İşte şimdi ben de böyle bir yandan mesajları okuyorum.
Evet.
Yani o kadar çok şey istiyorlar ki şarkı istiyorlar, eee, mesaj veriyor, yazıyorlar. Eee, ne istemişler bakayım. Numaranı istemişler <chuckles> falan, numarası. Evet söylüyorum sıfır beş yüz diye.
<chuckles>
Ondan sonra, eee, dünyanın en güzel, en tatlı, en süper, en iyi, sana kelimeler yetmez. Ne olursun, eee, mesajımızı okur musunuz demiş birisi.
Ya.
Dünyadaki bütün kadınlar bir araya gelse senin güzelliğin güneşin ayı söndürür gibi söndürür demiş. Bunu bilseydim okumazdım. Çok utandım şu anda.
Ne güzel. <chuckles>
Çok teşekkür ederim. Tünaydın, tünaydın, çok güzel gözüküyorsunuz demişler. Zeynep Hanım elbisenize bayıldık demişsiniz. Kendi markam efendim. Sizler için de farklı renklerini de yapabiliriz. Hmm, Doğukan Medetoğlu'nu Doğukan Medetoğlu'nu kanalınıza çok yakıştırdık. Daha sık görmek istiyoruz demişler. Çok güzel. Süper. Bence de bizim kanalımıza çok yakışsın. Çünkü bizim kanalımız gerçekten gençlik kanalı.
Evet, evet.
Ee, ve kendini genç hissedenlerin kanalı. Bu arada sadece ge- evet yeni çağın gençlik kanalı gibi anılsak da gerçekten o kadar tatlı ve o kadar bizi seven takipçilerimiz var ki birbirinden güzel kıymetli mesajlar atıyorlar.
Evet. Bence çok güzel gidiyor.
Hmm.
Çok daha, e, çok daha iyi noktalara da gelecek. Çok güzel başladı bence.
Evet, şimdi tekrar bir mesaj gelmiş. Onu da okuya- okuyalım. Ee, hep, şu kanalı tam bir bulsak da çıkışta sizinle bir fotoğraf çeksek demişler. Galiba buralardan kanalın yerini bulmayı bilemiyorum artık.
<chuckles>
Bulabilirsiniz tabii ki yani. Kime sorsanız gösteriyorlar. Ee, Doğukancığım iyi ki geldin.
Ya teşekkür ederim.
Ee, iyi ki bizimle oldun. Zaten biz hep birlikteyiz ama izleyicilerle böyle seninle birlikte çok güzel, tatlı, hoş sohbetimizi yaptık.
Evet, evet, evet.
Gözlerinin içi parlayan, kalbinin güzelliği yüzüne vurmuş benim canım arkadaşım. En kısa zamanda yeni projelerin de, çünkü bitmek bilmeyecek.
Teşekkür ederim canım arkadaşım. Evet. Bitmek bilmeyecek.
Ee, onlarla seni tekrar böyle ağırlamak isteriz. Hatta belki o zaman şöyle bir akustik bir şeyler de yaparsın bize. Daha planlı yaparız.
Evet, neden olmasın? Aynen, aynen.
Neden olmasın? Bence de çok güzel olabilir. Son olarak izleyicilerimize söylemek istediğim bir şey var mı?
Valla bu ara sürekli e, ürettiğim bir dönemdeyim. Belki yakında bir akustik konser çekmeyi düşünüyorum.
Ay süper.
E, çünkü e- ekiple birbirimize bakıyoruz. Bir şey yapmalıyız. Enerjimiz içimiz. Bir sürü şarkı çıkarıyoruz ama sürekli hani abi sen dijitalden çıkarıyorsun ama performansını yapamıyoruz. Valla yakında öyle bir projem var. Akustik bir konser çekmeyi düşünüyorum. E, Ya bol bol müzik adına içerik üretiyorum bu ara Zeynep. E, içimde büyük bir enerji ve çalışkanlık var.
Üret. Sen üret, biz dinliyoruz zaten.
Aynen, bu ara çok o konuda iyi hissediyorum kendimi. Bir de çok özgürüm. Her şeyi tek başıma yaptığım için e, bol bol e, dinleyicilerimle paylaşacağım. O yüzden YouTube kanalımda beni takip edebilirler. Sürekli bir içerik gelecek oraya.
Vallahi gerçekten e, takipte kalın diyorum bence Doğukan Medetoğlu'na.
Evet.
Çünkü gün geçmiyor ki yeni projeyle gelmesin. Bu ayda birden üç hafta bire, iki hafta bire, her haftaya kadar düşebilecek enerjisiyle e, muhteşem olur diye düşünüyorum.
Evet.
Bu arada çok güzel mesajlar atıyorsunuz ama görüntülü arıyorsunuz. Görüntülü telefon e, konuşmaları, aramalarını maalesef açamıyorum. Mesajları da biraz sonra okumaya devam edeceğim. Bilal Sonses'i de çağırmamı istemişsiniz. Tabii ki efendim sizler için davet ederiz. E, o zaman Doğukan'cığım maalesef bize ayrılan sürenin sonuna geldi.
Evet, çok keyifliydi.
Ama bizim bize ayrılan süremizde daha çok uzun ömürler var diye düşünüyorum, yıllar var.
Aynen. Tabii ki asla. Sonsuza dek o. Aynen, aynen. Aynen.
Ee, hiç ölmek istemiyorum. Çok uzun yıllar sağlıkla ve hiç kırışmadan yaşlanmak istiyorum.
İnşallah beraber.
<laughs> Benim temennim kendimle ilgili bu.
<laughs> Benim de aynı temenni bende de var.
<laughs> Evet, böyle uzun yıllar fit, böyle o pıt pıt, sağlıklı, şık, ailemizle, dostlarımızla, sevdiklerimizle, izleyicilerimizle birlikte böyle inşallah güzel.
<chuckles> Fit. Aynen. Sağlıklı, şık. Evet. Aynen. En önemlisi sağlıklı, ailemizle kesinlikle. En kıymetlisi de oymuş.
Bunu çok iyi anladık değil mi?
Kesinlikle. Aileyle beraber, dostlarla beraber çok iyi anladık bunu ve artık o yüzden hiçbir şeyi takmıyorum, dert etmiyorum. Önemli olan dediğin gibi dostluklar ve aile ve sağlık. Gerisi her şekilde oluyor.
Aynen öyle bir şekilde.
Biz birbirimizi kaybetmediğimiz sürece her türlü şeyi başarabiliriz çünkü.
Aynı fikirdeyim. Ben de o zaman bizim e, programımızı biraz sonra sevgili astroloğumuz Özlem e, Recep gelecek.
Hmm.
İnanılmaz şeyler oluyormuş efendim gökyüzünde. Neler oluyormuş, neler bitiyormuş.
Evet, bugünle alakalı da bir sürü şey duydum.
Evet, bize onları anlatacak.
Evet.
O zaman e, şimdi kısa bir reklam aramız var.